Var. Bir ölür, bin doğarız her düşüşte. Ümmetin iradesi sen de mühendis olur. Kutlu davada ancak kutlu havadis olur.
Çok kıymetli, çok kıymetli il başkanım, il meclis üyelerim, ilçe başkanım, ilçe teşkilatım, belediye meclis üyelerim, dışarıdan gelen misafirlerim, sevgili madenli hemşerilerim, hepinizi basınımızın kıymetli mensupları, hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Buradaki kalabalık iktidar için gelen kalabalık değil. Buradaki kalabalık iş takipliği için, milletvekili geldiği için gelen kalabalık değil. Buradaki kalabalık madene gönül vermiş, madene inanmış, Orhan Yavuz'a inanmış ekip olduğu için hepinizi